Herkese merhaba. Bu videomda kütüphanemizin en değerli yazarları olan Julia Donaldson ve Axel Scheffler'ın kitaplarından en sevdiğimiz ilk 5'i tanıtacağım. Yazarı Julia ve Axel ise gözüm kapalı olarak aldığım nitelikli bu kitapları oğlum Mercan bayılarak dinliyor. İlk kitabımız İyi Yürekli Dev Memo. Memo bir devdi. Kentin en pasaklı deviydi. Hep aynı kahverengi sandalları ve aynı yamalı elbiseyi giyerdi. Üzüntüyle "Keşke kentin en pasaklı devi olmasaydım" derdi. Ama bir gün Memo yeni bir dükkan gördü. İçi güzel giysilerle doluydu. O da kendine güzel bir gömlek, güzel bir pantolon, güzel bir kemer, çizgili bir kravat, kenarları baklavalı birkaç çift güzel çorap ve bir çift gıcır gıcır ayakkabı aldı. Artık kentin en yakışıklı devi oldum, dedi gururla. Kitabın bundan sonraki kısımlarını okumuyorum. Şöyle sayfaları hızlıca geçiyorum. Resimler hakkında fikriniz olsun diye. İkinci kitap ise Minik Salyangoz Pepe ile Dev Balina Zeze. Bu masalın kahramanları Minik Salyangoz Pepe ve gri mavi dev kambur balina Zeze. Bak, is gibi kapkara bir kaya yükselmiş içinden denizin. İşte burasıdır evi bizim minik salyangoz Pepe'nin. Deniz salyangozudur Pepe. Kayanın üstünde yerinde duramıyor. Hem denizi seyrediyor, hem rıhtımdaki gemilere bakıyor. Etrafına baktıkça burnunu çekiyor. İçi gidiyor minik Pepe'nin. Dünya ne kadar büyük ve deniz ne kadar derin. Ah, nasıl hasretim bende açılmaya denize. Mahzun mahzun bakıyor, ah ediyor minik Pepe. Ve bu sırada sürüdeki diğer salyangozlar pürüzsüz siyah kayaya sımsıkı yapışmışlar, azarlıyorlar yerinde duramayan minik salyangoz Pepe'yi. Rahat dur, otur aşağı, kıpırdama sakın, kes sesini. Çaresiz kalan minik dostumuz ah ediyor. Çekiyor burnunu. Sonra birden haykırıyor. Otostop yapacağım. İşte buldum yolunu. Bu gördüğün minik salyangozun izi kıvrıla büküle gidiyor. Gümüş rengi. Ve diyor ki, dünyayı dolaşacak taşıt aranıyor.
Bu kitabın da bundan sonraki kısmını okumayacağım ve sayfalarını size şöyle bir göstereceğim. Bu kitaptaki anlatım o kadar güzel ki şiir gibi. Belki çocuğunuzun ilk şiir kitabı bile olabilir. Zaten bu Julia Donaldson'ın en sevdiği anlatım biçimi, şiirsel anlatım. Diğer kitaplarında da buna benzer anlatımlar var. Üçüncü kitap ise Tekerlemeli Öyküler. Yavru Köpek Çomar, Kurbağa Çopar. Yavru Köpek Çomar. Yavru bir köpektir Çomar ama sesi çok kalın çıkar. Parkta gezerken bir havlar, kediler korkar ağaçlara çıkar. Sevindiğinde havlar, üzüldüğünde havlar, iyiyken havlar, kötüyken havlar, hav hav hav. Bu kitabın da ilk 5'e girmesinin sebebi aslında tekerleme gibi olmasından dolayı. Kulağa çok güzel geliyor ve ezberlemesi çok kolay. Bu kitabı da gerçekten çok çok tavsiye ederim. Dördüncü kitap ise Değnek Adam. Değnek Adam ormandaki büyük ağaçta ailesiyle yaşar. Eşi ve çocuklarını gördükçe kalbi mutlulukla dolar. Günlerden bir gün Değnek Adam erkenden kalktı. Niyeti ormanda sabah koşusu yapmaktı. Ama Değnek Adam yolda kocaman bir köpekle karşılaşacaktı. Bu bir çubuk diye havladı köpek. Harika bir çubuk. Bu benim en sevdiğim oyun için mükemmel bir çubuk. Fırlatacağım ve yakalayacağım. Sonra tekrar fırlatacağım. Ve sonra yakalayacağım ve fırlatacağım. Tekrar yakalayıp tekrar fırlatacağım. Görmüyor musun? Ben bir çubuk değilim. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim. <laughs> Diye devam eden çok tatlı bir kitap. Kitap hakkında bir fikriniz olması için sayfaları yavaş yavaş geçeceğim. Bu arada Değnek Adam'ın bir animasyon filmi var. Stickman olarak geçiyor. İnternetten bulabilirsiniz. Beşinci kitap ise Minik Balık Okyanus Macerası. Bir zamanlar Minik Balık adında gri yüzgeçli bir balık vardı. Minik balığın dikkat çekecek hiçbir özelliği yoktu. Ama uçsuz bucaksız bir hayal gücü vardı. Yaptığı baloncuklar küçüktü ama anlattığı hikayeler çok uzundu. Özür dilerim, geciktim. Bir deniz altına biniyordum da. Geç kaldığım için özür dilerim. Bir vatozla geziyorduk da. Geç kaldığım için özür dilerim. Bir yunusla birlikte dalıyorduk da.
Minik balık her gün yeni bir hikaye uyduruyordu. Pazartesi sabahı saat 9'da Bayan Yassı Kuyruk sınıfta yoklama yapıyordu. Küçük pıtır dülger balığı. Buradayım öğretmenim. Tavşan balığı. Burada. Kızıl yüzgeç. Buradayım öğretmenim. Minik balık. Minik balık. Minik balık burada mı? Minik balık geç kaldı. Kitabın bundan sonraki sayfalarını biraz hızlı geçiyorum. Fikir sahibi olmanız için. Julia ve Axel uluslararası başarılara imza atan, 50'den fazla dile çevrilen ve yıllardır çok satanlar listesinden düşmeyen bu kitaplar bir çocuğun kütüphanesinde olmayı hak ediyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve lütfen kanalıma abone olun.